Şeytan pençesi kökü. Afrika'nın Namibya çöllerinde yetişir. Yüzlerce firma Almanya'da harpago için başvuruyorlar. Damlası, drajesi, şurubu. Alman Sağlık Bakanı diyor ki ne oluyor? Artrit, artroz, ankilozan spondilit, fibromiyalji, Behçet, sistemik lupus vesaire vesaire. Bir inceleme almak istiyor. bin yirmi dört ağır hastaya artroz, artrit gibi ağır deformasyon, parmaklarda orada burada eklem deformasyon olmuş insanları bile alıyor. Deneme yapıyor. Hepsi iyileşiyor ve tamam diyor, herkese onay veriyor. Almanlar zengin, varlıklı iş adamları Namibya çöllerine <laughs> tarla kurmuşlar. Orada kimi satın almış, kimi şey yapmış. Aslında iklim olarak Urfa'da yetişebilir. Harpagophytum procumbens veya Antalya'da yetişebilir. Denemek lazım, bilmiyorum. Bazı insanların ayak baş parmağında halluks valgus denen kemik çıkıntısı oluyor. Halluks valgus. Doktorlar bunu ameliyatla alıyorlar falan filan. Hiçbir zaman, hiçbir şekilde yeniden yandan, oradan, buradan, şuradan kemik çıkmaz. İltihap kemikleşir. İltihap kemikleşir. Ona doktor kemik diyor. Öyle bir genç geldi bize. Doktora demiş ki orta kulakta örs çekiç denen, üzengi denen kemikler yukarı doğru çıkıyor, beynine doğru gidiyor. Ameliyat lazım hemen. Beni aradı. Doktor böyle söyledi, ne yapacağım? Panik yok. Kemik büyüse çene kemiğin büyür, ellerin, ayakların, parmakların, kafan, her yerin büyür. Kemik büyürse komple büyür. Sadece bir yerdeki kemik büyümez. E nedir bu dedi? İltihap, kemik gibi sertleşmiş. Ne olacak? Gökçek var, sorun yok. Ginkgo seti e, B kullanacaksın, artı Afrika sardunyası. O iltihap çözülür, akar. Aa, iyiymiş dedi. Çocuk ürünleri aldı, kullandı. Çocuk değilsem genç yani, yirmi yaşında. Aa, üç dört hafta sonra ben aradı. Hocam kulağım akmış. Sabah sabah. Kulak akmaz. Yok benim kulağım akmış. Yastığımın üstü simsiyah bir şey var. Akan iltihap, pislik akmış dedim. Ne olacak? Ya kulağın aksa zaten konuşamazsın, delirirsin. Doktora gideceksin, tekrar kontrol olacaksın. Kulağını yıkat, ben aradım. Tamam. Doktora gitmiş. Aa, iltihapmış bu, kemik değilmiş demiş. Yıkamış kulağını. Temizletmiş, beni aradı. Hocam Allah razı olsun sizden, iltihapmış, kemik değilmiş, ameliyattan kurtuldum. Bitti gitti. Yani ayakta, baş parmağında halluks valgus denen şey kemik değil, iltihaptır. Bamya seti Z artı zerdeçal kullanın, erir. İltihap.
Kemik olur mu? Kemik büyümez.